Sensizlikte gözlerimin kalmamış feri, yokluğunda kalmışım bir kemik bir deri, ciğerlerimde hava fazlasıyla sisli ve bu yüzden fazlasıyla bozuk dengem. Evden uzaktayım ve de annemin yüzüme tek bir gülümsemesine muhtacım. Gözyaşımı biriktiriyorum bardaklara ve dokunuyorum hala ilk günkü kadar sıcak. Eskilerde bir şekerle mutlu olan ben, şimdilerde bir dalın ucundaki parıltıda buluyorum huzuru. Sence neden? Bence bedel. Hey, hey. Birkaç harf ve sayı arasında parçalandı gövdem. Ellerimden kayıp gidene tek bir kelime etmem. Aynaları kırdım çünkü baktığımda Hüseyin'i değil Ali'yi görüyorum. Kabuk tutmuş yaramı, her gecemde deşip kanlı terle ölüyorum. Senden sonra gelenler alaşağı edemedi ki tahtını. Sebebi neydi? Bence bedel. Hey. Sensizlikte gözlerimin kalmamış feri, yokluğunda kalmışım bir kemik bir deri, ciğerlerimde hava fazlasıyla sisli ve bu yüzden fazlasıyla bozuk dengem. Evden uzaktayım ve de annemin yüzüme tek bir gülümsemesine muhtacım. Gözyaşımı biriktiriyorum bardaklara ve dokunuyorum hala ilk günkü kadar sıcak. Gözlerinin ışıltılı kahvesiydi her gecemde yolumu aydınlatan. Ey. Gözlerinin ışıltılı kahvesiydi her gecemde yolumu aydınlatan. Ey. Herkese selam, sana hasret. iki bin yirmi Riphole. Hey.